Personele verilen R F I D kart, bileklik, anahtarlık veya taşıdığı herhangi bir nesneye yapıştırılabilen ya da dikilebilen bir etiket ile kolay bir şekilde personel takibi yapılabilmektedir. Geçiş noktalarına yerleştirilen okuyucular sayesinde personellerin şirkete giriş çıkış yaptığı saati, hangi odaya kaç defa girdiğini, oda içerisinde ne kadar vakit geçirdiğini raporlayabilirsiniz. R F I D teknolojisi ile dilerseniz yakın okuma yapabilir veya güçlü okuyucularla kartın personel üzerinde bulunması halinde uzaktan okuma gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bu sisteme bir kamera entegre ederek geçiş esnasında fotoğraflama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Personel takip sistemi fabrikalar, kamu kurumları, özel işletmeler, eğitim kurumları ve bankalar gibi pek çok sektörde kullanılmaktadır. Detaylı bilgi almak için w w w nokta teknopalas nokta com nokta t r adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.